Balkon Sohbetleri İşten Güçten Haberlerden merhaba. Videomuzun konusu iş ararken karşılaştığımız testler ve bunları aşmanın ipuçları yolları. İster şirketin kendi işe alım süreçlerine girin, İsterseniz bir danışmanlık firması aracılığıyla iş görüşmesi yapın. İş ararken kimi eleme seçme uygulamalarıyla, eleme seçme uygulamalarıyla karşılaşırız. Biz bunlara işe alım araçları diyoruz. Bu videomuzda işe alım araçlarını bir bütün olarak derleyeceğiz, sunmaya ve anlatmaya çalışacağız. Bakalım bakalım neler. Her bir işe alım aracı nedir? Bu araçlar ne için kullanılır? Bu araçları geçmek için neler yapmamız gerekir? Ayrı ayrı ele alacağız. Toplamda 8 işe alım aracı var. Başvuru filtreleme, işe alımcının CV incelemesi, genel yetenek testi, İngilizce test, vaka çalışması, kişilik envanteri, kişilik testleri, mülakat ve uygulamaları. Uygulamalar 8. Buyurun başlayalım. Başvuru filtreleme. Filtreleme işe alım yolculuğunun ilk adımıdır. Bu aşamada işe alım işini yöneten İK'cı, ki biz buna işe alımcı diyelim, İlana yapılan tüm başvuruları daha önce belirlediği kriterlerde ve anahtar kelimelere göre filtrelerek seçimini yapar. Acaba doğru yapar mı, nasıl yapar? Bu da bir soru işareti. Çünkü herhangi bir sistem ya da uygulama kullanarak yapamıyor bunu. Çünkü henüz sevgili girişimciler buna uygun bir aplikasyon sistem geliştirememişler. Kriterlere örnek olarak öğrenim durumu, askerlik tecrübe yılı, ikamet yeri, yabancı dil düzeyini anahtar kelimelere örnek olarak tek düzen hesap planı, organizasyonel gelişimi örnek olarak verebiliriz. İşe alımcının eleme kriterlerine uygunsanız hop CV incelemesi için ikinci aşamaya geçmiş olursunuz. Kriterleri sağlamıyorsanız otomatik olarak bizimle değilsin diyecekler. İpuçları, işe alımcılar eleme kriterlerinin ipuçlarını iş ilanının içinde aslında verirler. Başvurularınıza standart red cevabı mektupları alıyorsanız muhtemelen CV'niz eleme kriterlerindeki şartları yerine getirmemiştir. Bu nedenle ilana başvurmadan evvel ilanı lütfen dikkatlice okuyun. Eleme kriterlerini tespit edin. Bu performansa sahip olun. İlanda aradıkları kişi gerçekten siz misiniz? Evet sizsiniz. Bu şekilde ilerleyin. CV'niz yeterince doğru doldurup doldurmadığınızı kontrol edin. İlanda aradıkları kriterlerin anahtar kelimeleri CV'nizde bulunup bulunmadığına da emin olun. Başvuru filtreleme ile ilgili izahat ve ipuçlarımız bu şekilde. Gelelim iki işe alımcının CV incelemesi. Evet, filtreledi, eledi. En sonunda da uygun adayların CV'leri önünde. Şimdi bunları nasıl inceleyecek? Bu aşama işe alımcının subjektifliğinin süreci en net olarak etkilediği aşamadır. Maalesef ki bu aşamada işe alımcının CV'nizi inceleme kalitesi sizin bir sonraki aşamaya geçip geçmeyeceğinizi de belirliyor. Araştırmalar işe alımcının her bir CV incelemek için ortalama 6 saniye fosfatasını dile getiriyor. Her yerde bu 6 saniye ama sadece 6 olarak rakamsal boyutu var. Başka bir şey yok.
Hiç öyle bir gören duyan var mı? Buyursun, sinirlendim şimdi. Yanlış duymadınız, 6 saniye. Yani işe alımcı 6 saniye içinde sizin bir sonraki aşamaya geçip geçmeyeceğinizi kararını veriyor. Yapay zeka ihtiyacı. Araştırmaya göre bu kadar kısa zamanda işe alımcılar CV'de nelere bakıyor bakalım. 7 tane sıralamış editör. Dolayısıyla 6 saniye demiş. En sondaki tek kelimelik altın içine harmanlamış, sıralayalım. CV'nin kolay okunabilen formatta olması, yazı dili, ad soyad, ünvanınız, şu anki şirketteki ünvanınız, şirketiniz, mevcut görevdeki başlama tarihiniz göreve, önceki şirketinizde önceki göreviniz, bir önceki görevinizin başlama bitiş tarihi ve nedir? Eğitiminize odaklanıyorlar bu 6 saniyede. Biliyor muydunuz? İşe alımcılar her bir CV incelemesi için ortalama 6 saniye fosfatasını uydurmuşlar. Kendilerini böyle egolarını tatmin etmişler. Bundan ibaret yani. Bunlardan da çok hoşlarına gidiyor bu. Böyle bir dünyada yok. Yani boşu boşuna altılarla maltılarla oyalanmayın. 3. Genel yetenek testi. Genel yetenek testleri kavramsal ya da bilişsel becerilerimizi ölçmek için kullanılır. Genellikle online olarak uygulanıyor. Uygulayan var mı? Uygulatılan buyursun yazın. <coughs> Bu testlerin yapılmasının arkasındaki gerekçe şirketler sizi aldıkları zaman görev çözmeniz için işe alıyorlar. İşe alırsanız şirket sizin o sorunları çözmeniz gerektiğine inanıyor. Ayrıca işe alım kararınızı verenler sadece işe alındığınız görevin sorunlarını değil, şirketin tüm sorunlarını ele almanızı istiyor. Zorluk düzeylerine dikkat edin lütfen. İşte tam da burada genel yetenek testi sizin ve şimdi ve gelecekte karşılaşacağınız problemler üzerinden üstesinden gelebileceğiniz becerileri ölçmek için kullanılıyor. Bir sonraki dördüncü aşamamız İngilizce testi. Tabii ki İngilizce seviyenizi ölçmeye yönelik bir testtir. İngilizce testlerde son dönemde yoğunlukla online olarak kullanılmaktadır, uygulanmaktadır. Nerede bu online'lar? Evet, İngilizce seviyesini online olarak ölçülmesi dışarıdan destek almak gibi kötü kullanımı açık bir alandır. Aslına bakarsanız her işe alımcı bu dezavantajı bilir, bilmeli. O iş için İngilizce gerçekten kritikse İngilizce seviyenizi bir başka mülakatta adımda muhakkak yeniden test eder. Çapraz kontrolünüzü, cross check'inizi yapar aslında. İpucumuz İngilizce her yerde karşımıza çıkacak. Dolayısıyla okul döneminde halletmeye bakınız. Diğer çalışmalar, diğer aşamaları bir diğer videomuzda ele alacağız. Çünkü bu konular önemli. Tek seferde hızlı hızlı geçmek istemiyorum. Biz burada nelere yer verdik? Kısaca özetleyelim. İngilizce testi, genel yetenek testi, işe alımcının CV incelemesi ve başvuru filtreleme ipuçlarına değindik. Bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi görüşmek üzere efendim.